Evet, ben de ortada oturayım. Evet, gençler ne yiyoruz?
Dondurma.
Dondurma mı yiyoruz?
Sen dondurma.
Buradan Memi teyzeni çağır, de ki dondurma ısmarlayayım sana, gel de. Söyle, şuraya söyle kameraya. Söyle şuna.
Memi teyze gel, dondurma ısmarlayayım sana paramla.
Kaan ısmarladı bize. Kaan'ın çok parası var. Çok zengin. Dedi ki illa size Magnum ısmarlayacağım dedi. Üstüne dökme. Kaan çok sağ ol be. Kaan çok sağ ol. Allah razı olsun. Getir elini. Teşekkür ederiz. Kaç para verdin bunlara? Kaç para verdin? Söyle ama da orada duysunlar. Kaç lira söyle. İsmini söyle. Bağırarak söyle. Söyle. 10 lira mı verdin? Ama ona söyle, kameraya söyle. Söyle 10 lira verdim de. <laughs> Ya bu bir şey yakın, kendini kaybediyor. Arkadaşlar hava çok sıcak. Sare, Kaan, ben müthiş bir Bahçelievler turu yaptık. Sare sağ olsun performansı üst seviye. Baleyle uğraştığı için sportif genç. Kaan'la biz bittik. Kaan Paşa çok yoruldu. Dedi ki bir dondurma yiyek dedi. Allah razı olsun, Kaan bize bir parayla dondurma aldı. <laughs> Allah razı olsun kendinden. <laughs> Herkese selam. Görüşürüz. Bay bay.
Bayağı güzelmiş Dondurma.
Dur. Kırmızı.